Arkadaşlar bildiğiniz üzere çok büyük felaketler yaşadık ülke olarak. Tüm milletimizi yasa boğdu bu olaylar. Tüm milletimizi derinden etkiledi, üzdü, canını yaktı. Bazı vizyonsuz insanlar dışında eminim ki herkes bir şeyler yapmaya çalışmıştır. Yani gece insanlar uyurken kim bilebilirdi ki bunu? Masum masum uykularında bu depremi kimse bekleyemezdi tabii ki. Uyarılar olsa da kimse zamanını tam olarak net bir şekilde söyleyemez. Ama buna illaki bir önlemler alınabilirdi diye düşünüyorum. Şu an bu videoda eleştiri yapmayacağım ama yine de bunların bazı suçluları olmalı bence. Ben de böyle bir anma videosu çekmek istedim. En azından tüm milletimiz adına, vefat edenler adına, depremi doğrudan yaşayanlar adına. Benim bulunduğum şehirde de hissedildi. Az da olsa Erzurum'da da hissedildi. Yani çok da diyecek bir şey yok. Bir süredir de bu deprem olayları yüzünden video atmıyordum. Hiçbir içerik paylaşmamaya karar vermiştim kendimce. Geçmiş olsun, başımız sağ olsun demek istiyorum buradan da her birimize. Ülkece başımız sağ olsun, geçmiş olsun Türkiye'm.